Sevgiler, selamlar olsun. Kaçıncı deneme bilmiyorum. Yani deniyorum. Evet. Bu sürüngenler bize ne yapıyor ve neden? Amaçları ne? Ben daha önceden farklı haliyle biliyordum. Şimdi sizlere aktaracağım. Yani dünden beri işte Urma ırkı ya da Leyran ne dersiniz? Yani onlar böyle kanallık şeklinde bilgi aktarmıyorlar. Sorularla benim fark etmemi sağlayarak başka bir pencere açıyorlar adeta. Varoluşun, yani böyle bütün evrenin temelde bir kaynaktan yayılan ses dalgalarıyla oluştuğunu söylüyorlar. Yani görünür her şekil bu şekilde oluşuyor ve her şekilde tekrar o dalgalarla birlikte devamını oluşturuyor. Yani görünür olmuş oluyor. İlk etapta aslında tek bir resim beliriyor ve aslında biz hani ayrı ayrı beyinler gibiyiz ama bizim kolektif olarak tanımladığımız, benim en azından kendi açımdan söyleyeceğim, ezberden bildiğim bu bilginin içeriğini algıladım bir nebze. Tek bir beyin olduğunu ve bu ana kaynaktan yayılan bu tek beyine gelen dalgalarla birlikte bizim kolektif gibi algıladığımız ortak beynin yansıttıkları olduğunu söylüyorlar. Ve ana kaynaktaki bu ses dalgaları yayılırken serbest, eşsiz, benzersiz, asla tekrarı olmayan ve bir kalıp içerisinde, kurallar içerisinde değil, yani bizim algılayacağımız kurallar içerisinde değil, kendi serbestliği içerisinde adeta bir nevi tesadüfi gibi ve kendiliğinden kendi kendine bir mekanizma bu şekilde üreterek şekilde olan her varlığa ortak beyinden tesir edecek şekilde gerçeklik algısı oluşmuş oluyor. Bu sürüngenler nerede devreye giriyor? Ana kaynaktaki bu dalgaları kopyalayarak kendisine adeta tanrı ilan ederek ve kendisine o kopyalarla birlikte kendi dünyasının gerçekliğinin devam edebilmesi için bulunduğumuz alana sinyaller gönderiyor. Yani ses dalgaları gönderiyormuş. Çok yabancı değil ama bir kısmı yabancı benim için. Yani ilk kez fark ediyorum. Amaç ne? Amaç Kendisini Tanrı ilan ettiği için mevcut bulunduğu dünyada düzeninin devam etmesi ve ettirilmesi. Çünkü bir düzeni var ama aslında varoluşta, kaynakta bu şekilde sınırlar içerisinde, çerçeveler içerisinde bir düzen yok. Her şey kendini ve kendinin bir üst versiyonunu var ederek akış halinde devam etmeli. Ama öyle olmuyor. Ve bulunduğumuz dünyadaki birçok şeyi yine ana kaynağındaki bu verileri kopyalayarak kendisine dünya oluşturan, bir dünya oluşturan bu varlıklar beynimizin bir bölümüne ana kaynaktaki sinyaller, yani dalgalar, ses dalgaları hala gelmeye devam ediyor. Bunu kesemiyor. Ama beynimizin bir bölümüne yine deşifre ettiği bazı şeylerle birlikte müdahale ederek benim algıladığım kadarıyla, yani bu yanlışlık olabilir, affınıza sığınıyorum. Çoğunlukla sanki böyle sol beyinle çalışıyor. Yani bunu neden böyle söylüyorum? Yani gördüğüm vizyonlardan. Tamam, ortak ana bir beyin var. Kolektifin ortak görülmesi istenen şeyleri, ortak inanılması gereken şeyleri ya da bir kotada toparlayabilip rahatça yönetebilmesi için pazarlanan şeyleri evet ortak beyinden alıyoruz. Ama bir de bedende bulunan yine ana kaynaktaki o dalgalarla bağlantı içerisinde olan otomatikman engel olamıyor. Ama ona bir müdahale yaparak benim gördüğüm vizyondaki dediğim gibi daha çok sol beyinle yaşıyoruz ve sağ beyin çoğunlukla uyuşuk ve uyur pozisyonda. Böyle olduğunda da ana kaynaktaki gelen ses dalgaları alıyoruz ama çoğunlukla işleyemiyoruz. İşlevsel olmuyor. Yani hiçbir şekil yokken, hiçbir şey yokken aslında her şey zaten ses dalgalarıyla var oluyor deniyor. Peki neden biz böyle bir şeyi devam ettiriyoruz? Çok ilginç şeyler fark ettirildi ya da açıklamalarıyla, sorularıyla. Biz bu dünyaya bağımlıyız ve adeta kendini tanrı gibi gösteren bu varlıklardan aşırı çok korkuyoruz. Aşırı çok korkuyoruz. Yani çünkü bizi öyle inandırıyor. Çok korkuyoruz ve bu korkuyla da birçok şeyi aslında şimdi burada açıklayamayacağım, yapmış oluyoruz ya da yapıyoruz. Bizi neden kurtaramıyorlar? Çünkü biz kurtulmak istemiyoruz aslında. Çünkü bağımlıyız. Çünkü çok korkuyoruz. Çünkü buradan başka bir yerde yaşayamayacağımızı zannediyoruz ve bu kopyalama verilerden, yani kopyalama gelen ses dalgalarından olan gerçekliği daha yoğun bir şekilde inanıyoruz ve buradan besleniyoruz.
Yani sahte olan ses dalgalarından beslenir. Sahte de tam olarak diyemeyiz çünkü ana kaynaktaki ses dalgalarını kopyalıyor. Tamam, şimdi ne oluyor peki? Şimdi ne oluyor? Neden bu düzen sarsılıyor? Yani tabii daha önceleri çok söyledik ama aslında tek bir neden de yok. Tek bir neden yok ama aramızda bulunanların bazıları ana kaynaktaki ses dalgalarını daha yoğun bir şekilde duyarak sahte olan, kendini tanrı gibi gösteren ve korkuyla bu dünyayı yaratan sürüngenlerin gönderdiği ses dalgaları çok onda tesir etmiyor. Zaten hiç kimse de tesir etmez. Eğer ana kaynaktaki ses dalgalarını tamamen algılayıp yani kabul etmemek gibi bir şey yapıyoruz. Yani tamam, beynimiz uyuşturuluyor, uyuyor ama o dalgalar gelmeye devam ediyor. Yani geliyor ve sana çarpıyor ama sen onu kabul etmiyorsun, gerçeklik saymıyorsun. Gerek korkundan gerekse sana öğretilen ya da sana gösterilen, sen yoluyla gördüğün gerçeklik o kadar sabit, o kadar katı geliyor ki bir diğerine güvenmiyorsun. Çünkü deyim yerindeyse elle tutulur, gözle görülür bir şey yok diyorsun. Ama aslında elle tutulabilmesi, gözle görülebilmesi de tamamen sana bağlı. Evet, birincisi bu. Yani daha fazla ana kaynaktaki ses dalgaları birilerine ulaştı ve daha yoğun bir şekilde şu anda yayılıyor bulunduğumuz alana. Ama bu neden oluyor? Belki de daha önceden de bahsedildiği gibi, bahsettiğimiz gibi süre doldu. Belki bilmiyorum, başka sebepler de olabilir. Yani şöyle, bize yardım edilmesi, müdahale edilmesi bize bağlı. Çünkü aynen akvaryumdaki balıklar gibiyiz. Ve akvaryumdaki bir balık eğer okyanustan alınıp getirilmediyse ya da getirildiyse bile tamamen unutturulduysa okyanus ya da zaten üretim bir balıksa okyanusla ilgili herhangi bir şey olduğunda çok korkar yani. Ve öleceğini, yok olacağını, kaybolacağını zanneder. Evet, de öyledir onun için. Biz de tıpkı o haldeyiz. O yüzden de bizi o akvaryumdan ellerini koysalar, çıkarsalar bile yaşamama ihtimalimiz var. Ama oysa ortak bir beyinle bağlantılı bir şekilde bedende çalışan ya da aktifleşmesi gereken bir beyin var. Bunun içeriğini tam olarak anlatamam yani. Hani gerçekten hani nasıl söze dökeceğimi bilemediğim için anlatamam. Yani vizyon olarak görüyorum ama nasıl söze dökeceğimi bilmiyorum. Çok ilginç bir şekilde böyle kolektif bir beyin var, bedende bir beyin var. Sürekli paslaşıyor o kolektif beyinle o ve her ikisi de yine ana kaynakla da sürekli paslaşmak mı işte? Yani o veriler gelmeye devam ediyor, ses dalgaları.
Ve bazen o yüzden çok fazla kafamız karışıyor. Yani hani spiritüeller için kafayı yemişler diyenler çok haksız sayılmayabilir. Çünkü bütün bu verilerin içerisinde ayrımını yaparak gerçekliği oturtmak, algılamak ve işlemek o kadar da kolay değil. Zaten adeta delirelim diye her şey sanki. Yani böyle olanlar da izliyor. Ayaklarının yere basması gerekiyor. Çünkü gerçekten o kadar saçma şeyler oluyor, dönüyor ki bana da çok soruluyordu. Gelenlerden de görüyordum. Yani ayaklarımızın yere basması gerekiyor. O anlamda bizi gelip kimse o akvaryumdan çıkarmayacak. Ancak bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ve gerçeklik algısı senin gördüğün, senin algıladığınla bize sahte olarak dayatılan arasında çok büyük uçurumlar var ve bu uçurumlara köprü kurarak ancak oradan geçebilirsin. Aksi takdirde kaybolur gidersin yani. Kaybolma lütfen. Dünyamızdaki diyeceksin daha neler yani nasıl diyeyim yani bu gelen şey böyle açıklayayım. Gördüğüm vizyonlar yani bu ses dalgalarıyla birlikte hakikaten dediğim gibi hani adeta delirelim diye. Yani zaten çok zor. Yani o kadar yoğun bir şey var ki şu anda alanımızda. Tabii yani muhakkak ki doktora görünün, muhakkak ki gereğini yapın ama şiddetli baş ağrıları ve buna benzeri şeyler. Özellikle baş ağrıları ve belki şaşıracaksınız ama böbreklerle ilgili yine çok acayip şeyler oluyor bedende. Çünkü sindirmesi, bedende bunu işlevsel hale getirmesi o kadar kolay değil. Ama bu aynı anda da şiddeti de arttıran bir şey. Çünkü beyin bu karmaşanın içerisinde kolektif beyin, bedendeki bulunan beyin ve ana kaynaktan gelen veriler. Bütün bunları algılamamız falan da gerekmiyor. Sadece şunu söylediler bize. Yani onların verdiği yegane mesaj bu aslında urmaların. Bizi boş monologlar değil, zihinsel ihtiyacın olmayan bilgi derleme toplama değil, yani bunlar benim yorumum, düşünmeye davet ediyorlar. Bunun üzerinde düşünün diyorlar. Çünkü bu sahte tanrılar, kendini tanrı ilan eden tanrılardan çok korkuyoruz biz. Ve bunu bizden başka kimse fark ederek alt edemez.
Ve bizi yine tek beyin, kolektif beyin olmasına rağmen az önce arada söylemişimdir umarım. Çünkü tamamlayamıyorum. Hep yeniden yeniden silip devam ediyorum. Orada olmasına rağmen, yani kolektif bir beyin olmasına rağmen orada bizi seviyelerimize göre belirli kotalara koyarak yönetip yönlendirebilmek, daha fazla korkutabilmek ve kendi dünyasının devam edebilmesi için elbette ki ayrıştırmışlar aslında. Ve biz eğer bulunduğumuz alanı inanç, ibadet, kabul ettiğimiz şeyler, bunları gerçekten üstüne düşünmezsek eğer ezberde bir şekilde diğerlerinin yanlış, senin doğru olduğuna hep inanırsın. Çok güzel, çok kısa böyle 5 saniyelik falan bir video gördüm. Bir Alman çekmişti. Diyordu ki çok ilginç değil mi? Herkes bedeninden utanıyor ama kimse karakterinden utanmıyor. Yani yaptığı şeylerden dolayı karakterinden utanmıyor ama bedenden utanıyoruz. Neden acaba sizce? Çok ilginç değil mi? Yani bunu senden başka kimse yapamaz. Tekrar edeyim, yani böyle delirmekle cinnetin arasında gidip geliyor birçok insan. Ve bu artacak. Bununla ilgili ne yapabilirim, nasıl katkı olabilirim bilmiyorum. Çünkü ne kadar desen aklın başına devşir, farkında ol. Çünkü sen buradaki şu anda bu sahte bile olsa bu dünyayı tamamen reddederek dediğim gibi başka bir alana geçemezsin. Sen hayal dünyasında yaşıyorsun. Sen bilmem ne uçuyorsun, kaçıyorsun. Etrafına bakman lazım. Yani sen şu anda o dünyada değilsin yani. Hani her an değilsin. Ben de yaşadıklarımı anlatıyorum. Biliyorum birçoğu için de bunlar saçma ama yani geriye döndüğümde biraz sonra işe gitmem gerektiğinin farkındayım. Evet, gördüğüm insanlara işte yok ben bu şöyle olur sen bunu böyle yap falan da demiyorum yani. Çalıştığım ortamda kimse benim bu kimliğimi bilmiyor mesela. İşimi yapıyorum ve geliyorum. Yani o halde ümit bağladığımız uyanış içerisinde olan insanlar. Gerçekten. Hani tabii ki bile isteye de bu şekilde gösteriliyor itibar kaybetmen için ama senin de bir şey yapman lazım yani. Tabii ki kendin gibi ol. Elbette ki dürüst ol kendine karşı ama kendine karşı. Fakat böyle bir dünyada da tedbirlerini de alman gerekiyor yani. Her yerde her şey söylenmez. Hatta söylenmez. Yaşanır.
Süreç giderek zorlaşacak bu bakımdan da. Birçoğumuz özellikle kadınlar için mesela daha önce bir canlı yayında söylemiştim. Kadın için düzen çok önemli. Yani o düzeninde kendini güvende hisseder. Kadın düzenini kaybedecek. Çünkü o düzen onun için olan o değerini kaybedecek. Erkek için nedir? Güç. Erkek gücünü kaybedecek. Ne demektir güç? Yani o söz sahibi olmak, o itibarlı olmak, onunla ilgili o gücü kaybedecek. Ama buna her ikisine de kaybetmek denmez aslında. Bir yandan öyle ama bir yandan gerekli olan gerektiği gibi yaşanıyordur. Bazen de gereksiz şekilde de yaşanıyor olabilir. Bunu kontrol edemeyiz. Şu anda bu sahte tanrıların sahte dünyasındayız. Ve gerçekten hani etrafımıza sevgi saçarak, iyilikler yaparak da öyle özgür kalmayacağız. Kendi gücünü, kendi kutsal gücünü idrak etmen gerekiyor. Analiz etmen, yani üstünde gerçekten onların söylediği gibi düşünmen gerekiyor. Dışarıyı bırak, isteyen istediğini yer, içer, istediği gibi yaşar. Sen kendine bakmalısın. Ve çok basit basit şeyler var. Ya hangi birinden bahsedeyim, gerçekten kafamda uçtu gitti. Hani özellikle Instagram'dan belirttiğim gibi dünyamızda yaşanan son olay olmamış gibi davranamayız. Bu artık ayyuka çıkmıştır. Hiç kimse, tamam herkes belki, yani hiç kimse deyince gerçek anlamda bir tepki gösterilmediğini düşünüyorum ben. Özellikle ben bunu oradan söyledim, Instagram'dan, buradan da söylüyorum. Yani bize bunu yapan ve bize layık olmayan, yani halka hizmet etmesi gerekirken halkın içinden çıkmış insanların ırkımıza zulmeden ve ırkımıza kasteden bu varlıklarla, artık bu mahluklarla bir olup işbirliği içerisinde daha fazla şanlarına şan, şöhretlerine şöhret katan sanatçılarla başlayabiliriz mesela. İzlemeyin, alkışlamayın, takip etmeyin, görmezden gelin, yok sayın, yok edin. Yani yok edin alanınızda. Hiçbir şey izlemeyeceğim buradan sonra. Yani hiçbir şey. Tepki göstermeyen ve bu konuyla ilgili hiçbir şey yapmayanları ben de benim için de yok. Yok sayacağım. Yani bunu silemeyiz. Bunu görmezden gelemeyiz. Yine oradan belirttiğim gibi onlar tabii ki de bizim de çocuklarımız. Yani bu konuya 3 kere 5 kere değinip de hiçbir şey yokmuş gibi davranamayız. Elbette ki pislikleri daha fazla ortaya dökülecek. Hiçbiri masum değil. Şundan dolayı da değil. Yani üzerine düşen bir görev var şu anda.
Bunu yapmayan hiçbir sanatçı benim için sanatçı değildir. Sanatçı nedir? Sanatçı nedir gerçekten? Elitlerin eğlencesinde ortak olup bizi kullananlar mıdır? Kullanmak mıdır ya da sanat veya da sanatçılık? Diğerlerine ilk etapta o anlamda gücümüz yetmeyebilir. Yetmesine yeter de yetmeyebilir. Birlik olmadığımız için onlar birlik oluyor. Bütün kötüler birlik oluyor. Ama sanatçılar yani öyle o, yani ne desem bilmiyorum. Hak ettikleri şeyi yapabiliriz onlara. Yok sayın. Çok ilginç yani kötülerin hep birlik olması çok ilginç geliyor bana. Hani o kadar burada mesela yabancı düşmanları var her yerde olduğu gibi. Birlikte hareket ediyorlar. Yani bütün o şeyler, şimdi söylemeyeyim burada, onlar birlikte hareket ediyor. Ama bak bize, şurada 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi bir araya gelip de bir organizasyon doğru düzgün yapamıyoruz. Gelemiyoruz yani bir araya. Evet. Demek ki gördüğümüz her şey ses dalgalarıyla, sen yoluyla, seninle oluşuyor. Gerçek saymadığın gerçek değil. Var diyorsan var, yok diyorsan yok. Elbette ki bunları biliyorduk. Ama ya gerçekten sandığından çok daha fazla hükmün varsa? Nasıl aktive edebiliriz? Önce bunu fark ederek. Bulunduğun alanı, yaşadığın hikayeyi, kendini, verdiğin tepkileri, gerçekliklerini. İyi bir başlangıç olabilir. Umarım katkı olur. Umarım çok sıkıcı bir video olmamıştır. Öyle olmuşsa da ne diyeyim, kusura kalmayın. Sevgiler, selamlar olsun. Eyvallah.